Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte İstanbul Park'tayız. Yalnız Formula bir için değil, motosikletler için arkamdan anlamış olduğunuz üzere Ducati'nin lansmanına davetliyiz. Evet, biz genelde araba kanalıyız fakat biz motorlu ve tekerlekli her şeyi seviyoruz ve bugün Multistrada'nın Korlas ile birlikte tanıtımı, lansmanı olacak. Yani bu lansmana sayemde sizler de davetlisiniz. Sakın kaçırmayın, takipte kalın. Bugünkü etkinlikte bizi neler bekliyor? Bugünkü etkinlikte bizi Multistrada hakkında tanıtım bekliyor, rap performansı bekliyor ve güzel güzel yemekler beklediğine inanıyorum. Motosiklet camiası gerçekten çok değişik bir camia bence. Hani dostluğun, konuşmanın, birbirine dayanışmanın olduğu bir camia. Ya benim şahsen motosiklet ehliyetim yok. Her zaman beni aslında çok çekici kılmış bir şey. Fakat yani e, böyle dizaynları olsun, performansı olsun her zaman beni çok çekmiştir. Fakat hani bir gün olur da oturursam ölmekten korkuyorum kendime dur demekten. Hani bir arabacı olarak ne olursa olsun hani sizi böyle bir şeyin e, koruduğu, kapladığı bir şey. Burada vücudunuz kesinlikle direkt bir şey olduğunda temas, ancak yani performans olarak yani birebir ağırlıktaki kuvvetteki bir şey, bir makina inanılmaz sizi alıyor götürüyor ve Ducati bu konuda da zaten hem tasarımı hem performansı olsun bir numara.
And all I know is you're fine when you do what you do. And babe, I wanna make you mine. When I see those hips move, I'm thinking, damn girl, yeah, just let me be your man, girl.
Signore e signori, benvenuti alla presentazione alla stampa del modello Ducati Multistrada V quattro. Yani şair burada diyor ki, baylar bayanlar, hepiniz Ducati Multistrada V dört Partisi'ne hoş geldiniz.
Your blood's running through my veins like it's cocaine. We always move fast, never in the slow lane. Enough foreplay, baby, this my domain.
Gerçekten şu lanet olası pandemi yüzünden belki de bugün burada bir ta- tarihe tanıklık ediyorsunuz. Çünkü bu pandemi yüzünden maalesef birçok dünya ülkesinde herhangi bir motor lansmanı yapılmadı, eventler iptal oldu. Türkiye'de ve dünyadaki belki de ilk V dört partisine geldiniz. Bugünü ölümsüzleştiniz. Dolayısıyla kendinize bir alkış rica ediyorum.
Şimdi bakın, Ducati Multistrada V dört ne kadar uçkulu, ne kadar kendinden emin, ne kadar dolu bir isim. Şimdi ben bugün size burada işte bu makine dört silindir, yüz yetmiş beygir, istedin mi iki silindiri kapıyorsun, iki silindir hayatına devam ediyorsun. Hayat böyle akselerasyonu böyle, freni şöyle anlatmayacağım. Anlatmayacağım çünkü bu işi yapan, bu işi hakkıyla yapan, bu işe zamanını, enerjisini veren çok değerli, internet üzerinde bu işi yapan çok değerli arkadaşlarımız var. Biz bugün size burada şunu anlatacağız. Bir İtalyan kız arkadaşınız olursa, bir gün bir İtalyan sevgiliniz olursa neye nasıl ne tepki verir? Ona nasıl davranmanız gerekir? Onu nasıl sevmeniz gerekir? Bu tarza sahip olmak için esasında hayatınızda hangi kontakları açıp hangi kontakları kapatmanız gerektiğini söyleyeceğiz. Ducati'yi Türkiye Korlas bünyesinde getiriyorsunuz, getiriyorlar biliyorsunuz. Şimdi Ducati, yani daha doğrusu Korlas'ın bir sesini sahneye davet edeceğim. Satıcısından servisine, dükkana gittiğiniz zaman size kahve sunan hanımefendiden, sabahleyin, akşam, sabahleyin böyle koltuğa açıp böyle e, efendim söyleyeyim kepengi kaldıran herkesin sesi, ekibin sesi olarak Sayın Arkın Çelik'i sahneye davet etmek istiyorum. Korlas ekibinin sesidir kendisi.
Sadece Korlas değil, aynı zamanda Triumph for the Ride. Çünkü yönetim kurulunda olduğum Triumph Riders Club'da biz Korlas'ın temsil ettiği bütün markaları, yani sadece Ducati değil, sadece Triumph değil, sadece Qooder değil. Burada bizim Korlas bünyesinde verdiğimiz hizmet ruhun hareket etmesi için. Yani bir arada olduğumuzda yaşadığımız o iyi zamanın en iyi şekilde çıkabilmesi için gerekenin sağlanması. doksan dörttü değil mi? bin dokuz yüz doksan dört yılından bu yana Korlas Türkiye'de motosiklet kültürünün gelişebilmesi için hem alan sağladı hem de dünyanın en iyi markalarını getirip bu markaların dünya standartlarında Türk sürücülerle buluşmasını sağladı.
Don't wait, take the wheel and we can go play. Oh, you a bad girl, know what you like, yeah. Said you like your eggs with a little sunny side, yeah. Said you make them beg four seconds every time, yeah.
Büyük alkışlarınız, büyük alkışlarınız ve Dekan!
Talip abi.
Kusurlarım var, omuzlarımda yüküm ağır, sonuçları kötü olacak. İstediğini yap, istediğine bak. Gece biter gündüze. Your legs are tingling and all I know is you're fine when you do what you do. And babe, I wanna make you mine. When I see those hips move, I'm thinking, damn girl, yeah, just let me be your man, girl.
Ben size bu motosikleti uzun uzun anlatmak çok isterdim. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Müzik var, bu bir parti. Zaten bu da bir Ducati. Sözün bittiği nokta bence. Yani benim sesim geliyorsa A C C ve kör noktası bile var bu motosikletin. Partinin tadını çıkarın.
All in by the way that she fallin' down that pole, throwing ones like I'm ballin'. Call me a
Evet, bu arada bugün Ata da yanımızda. Çoğu zaman e, kamera arkasında olacak. Bundan sonra kardeşimin yerini alacak gibi bir şey oluyor.
Aynen.
Aralarda böyle sesini falan da duyabileceğiz. Beraber incelemeler de yapacağız. Ama lanet olsun, biz tam konuşurken müzik gene girdi ya.
Artık başka yerlerde çekeceğiz. Müziksiz yerlerde de daha rahat bir şekilde yaparken kontrol ederiz onu. Problem olmaz.
what I call them. Damn, she fine, I just wanna see her all. I like rock and roll, don't stop it, no. I like a bad chick dropping low down to the floor. Her body, I'll explore. The neighbors hate, ignore. They banging at my door, she's screaming out. And all I know is you're fine when you do what you do. And babe, I wanna make you mine. When I see those hips move, I'm thinking, damn girl, yeah, just let me be your man, girl.
Lansmanın sonuna geldik. Atacığım, lansman nasıl geçti sence?
Bence güzel geçti yani. Bizim hep beraber katıldığımız, adını vermek istemediğim bir festivalden çok daha keyifli ve çok daha organize geçti. En azından sahnede üç saat boş boş konuşan biri yoktu. O yüzden ben büyük keyif aldım.
Evet. Atayı çok göremedik ama bundan sonra kanalda daha sık göreceğiz.
Olsun.
Ya bu lansman bu şekilde geçti. Motorsiklet hakkında bilgi vermek isterdim ama konu bu değildi. Konu eğlenceydi. Konu Ducati'nin tartışılmaz olmasıydı zaten. Görüşmek üzere. Bizi seyretmeye devam edin.
İyi günler.